Sual, gayri müslimlere mahsus olan şeyleri bir Müslüman yapınca imanı gider mi? Cevap, Müslümanım diyen kimsenin kafirlere mahsus şeyleri zaruret olmadan yapmaması ve kullanmaması kafir zan olunmaktan çekinmesi lazımdır. Müslümanlar, Müslümanlığa mahsus şeyleri yapmakla alay olunmasını düşünmemeli, hürmet duyulacağını düşünmeli ve bu hareketinden şeref duymalıdır. İslam alimlerinin bildirdiği şeyleri kalpteki imanla bunun ne alakası var diyerek hafif görmek caiz değildir. Çünkü kalpten bütün azaya organlara yol vardır. İslamiyetin emrettiği işler iyidir. Yasak ettiği işler kötüdür. İnsanlar bugün bunu anlamasalar da doğrusu budur. İslamiyetin yasak ettiği şeyler yapılınca kalp kararır, katılaşır. Büyük günahlar çok yapılırsa iman gidebilir. Papazların bellerine bağladığı zünnarı beline bağlamak ve puta tapınmak gibi işleri İslamiyet küfür alameti saymıştır. Bir insan, başka bir dine mahsus olan bir işi yapmakla, o dine girmiş olması lazım gelmezse bile, o dine mahsus şeyin kendinde görünmesini kabul etmiş olur. Böylece, kalbindeki imanın sarsılmış olduğu düşünülebilir. İmam-ı Azam Ebu Hani Fazretleri İslamiyete hangi yol ile girilirse yine o yol ile çıkılabilir buyurmuştur. Buradaki yol kalbin inanması demektir. Yani kalbe iman girince Müslüman olur. Kalpten iman gidince Müslümanlıktan çıkar buyurmaktadır. Sual: İman etmemenin, iman edip günahlardan sakınmamanın cezası muhakkak verilecek midir? Cevap: hangi fırkadan olursa olsun, nefsine uyan ve kalbi bozuk olan cehenneme gidecektir. Her mümin, nefsini tezkiye için, yani nefsin yaratılışındaki küflü ve günahları temizlemek için, her zaman çokça, le ilahe illallah, ve kalbini tasfiye, yani nefisten, şeytandan, kötü arkadaşlardan ve zararlı bozuk kitaplardan gelmiş olan küfürden ve günahlardan kurtulmak için estağfirullah okumalıdır. Ahkam-ı İslamiye'ye, İslamiyet'in bildirdiği hükümlere uyanın duaları muhakkak kabul olur. Namaz kılmayanın, haramlara ehemmiyet vermeyenin ve haram yiyip içenin İslamiyet'in hükümlerine uymadığı anlaşılır. Bunların duası kabul olmaz. Sual. Hades'ten taharet ne demektir? Cevap. Hades'ten taharet. Abdestsiz olanın abdest alması, cünüp olanın da gusül etmesi demektir. 3 Ekim 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü